Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fen sınavı kapsamında oldukça kaliteli bir çalışma yapacağız. Sizler için sınavda çıkabilecek tarzda harika sorular hazırladım. Dikkatli bir şekilde dinlediğinizde yazılıya tam anlamıyla hazır olacaksınız. Kağıdınızı, kaleminizi alın, hemen birinci soruyla başlıyoruz. Güneş, Dünya ve Ay büyüklükleriyle ilişkili olacak şekilde farklı toplarla temsil edilmiş hareketli bir düzenek oluşturulmuş. Ne sormuşum size? Güneş, Dünya ve Ay acaba kaç numaralı toplarla temsil edilmiştir? Ne öğrenmiştik? Güneş, Dünya ve Ay'dan en büyük olanı Güneş'ti. Bundan sonra Dünya geliyordu. Ay ise en küçük olanıydı. Şöyle baktık. En büyük top hangisi? bir. Basketbol topu. Ha diyorum, o zaman sen Güneş'sin. ikiye bakıyorsun, tenis topu en küçüğü, mini minnacık. Bu da mecburen ay olacak. Geriye de üç kaldı. Bu da futbol topu. Sen de dünyasın diyorum ve B sorusuna geçiyorum. üç numaralı topun bir numaralı top etrafındaki hareketi neyi temsil eder? Şimdi dikkatli olun. üç numaralı top ne gençler? Dünya değil mi? bir ne? Güneş. O zaman üçün bir etrafındaki hareketi ne anlama geliyor? Tabii ki dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi anlamına geliyor. Unutmuyorsunuz, dünya güneş etrafında saat yönünün tersine doğru işte bu şekilde dolanma hareketi yapar. Kaptınız mı? İsterseniz dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi yazarsınız. İsterseniz kısaca şöyle yazarsınız. Dünyanın dolanma hareketi. Bakın kafamıza göre dönme veya dolanma yazamıyoruz. Bir gök cisminin kendi etrafında yaptığı harekete dönme hareketi diyoruz. Ama mesela dünyanın güneş etrafındaki bu uzun yörüngedeki hareketine dolanma hareket diyoruz. Lütfen bunları da karıştırmayın. Evet, sorunun devamı var. Demişiz ki temsil edilen hareketin, yani şu hareketin bir tam turu ne kadar sürede tamamlanır? Dünyanın dolanma hareketi bir yıl sürede arkadaşlar tamamlanmış oluyordu. Yani üç yüz altmış beş gün altı saat diyeceğiz. Buradan da puan kaçırmayacağız. Hiçbir şekilde kafanızda soru işareti kalmasın. Dikkatli olun. Şöyle bir kez daha tekrarlayalım isterseniz. üç dünyaydı, bir güneşti. Bu hareket dünyanın güneşin etrafında yaptığı dolanma hareketi oldu. Bir tur ne kadar sürede tamamlanıyor? Bu da bir yılda, yani üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanmış oluyor. Harikasınız. Artık ikinci soruya geçebiliriz. Bu sorumuz ayın evrelerinden güzel bir model sorusu. Dikkatimizi topladık.
El feneri, erik ve portakal kullanılarak ayın ana evrelerinden biri şekildeki modellenmiştir. Deney malzemeleriyle gök cisimlerini eşleştireceğiz. Ayın evresini yazacağız. Şöyle baktık. Hangi malzemeler var? El feneri, erik, portakal. Bunlardan biri güneş, biri dünya, diğeri ay. Değil mi gençler? Güneş bir yıldızdı. Isı ve ışık kaynağıydı. El feneri ışık yayıyor. Ha diyorum, sen güneşsin. Erik, portakal hangisi küçük? Erik küçük. O zaman erik aydır, portakal da dünyadır. Kaptınız mı? Hemen yazalım. Şöyle el feneri diyorum. Işık yaydığı için bu güneş diyoruz değil mi arkadaşlar? Erik küçük olduğu için ay oldu. Aynı şekilde portakal orada kal diyoruz. Sen de dünyasın. Hepsini yazdık. Peki burada ay acaba hangi evrede? Ay eğer güneşle dünyanın arasına girerse gençler bu evreye yeni ay evresi deriz. Nasıl? Konuşalım. Bakın güneş ışınları ayın dünyaya bakan kısmını aydınlatamaz. Yani bakın şurası karanlıkta kalır. Biz nereden bakıyoruz aya? Dünyadan bakıyoruz. Buradan baktım gökyüzüne gece vakti. Gökyüzünde ayı göremiyorum. Neden? Çünkü ayın bu yüzeyi karanlıkta kalmış. İşte bu evreye ne diyoruz? Yeni ay evresi diyoruz. Buradan da puan kaçırmıyoruz. Sırada üçüncü sorumuz var. Bu soru kesin sınav sorusu. Dikkatinizi toplayın. Ayda yağmur ve rüzgar gibi hava olayları görülmez. Evet. Ayrıca yüzeyinde çok sayıda krater bulunur. Krater neydi? Derin çukurlardı. Bu durumun temel nedeni nedir? Bu soruluyor. Gençler, ayda dünyada olduğu gibi bir hava tabakası yani bir atmosfer tabakası yok. İşte bu yüzden gök taşları bu kısmı rahatlıkla geçiyorlar ve ayın yüzeyine çarpıyorlar. Çarptıkları yerde derin çukurlar oluşuyor. İşte bunlara ne diyoruz? Krater adını veriyoruz. Aynı zamanda bir atmosfer olmadığı için ayda yağmurdur, doludur, kardır bu gibi olaylar görülmüyor. Yine rüzgar esmiyor. İşte bu yüzden astronotların ayak izleri veya uzay araçlarının tekerlek izleri kaybolmadan aynı şekilde kalıyor. Kaptınız mı? Evet, aslında cevabı verdim. Bu durumun temel nedeni ne olacaktır? Ayın atmosferinin yok denecek kadar ince olmasıdır. Veya kısaca ayda atmosferin olmamasıdır yazabilirsiniz. Hemen cevabı yazıyorum. Evet, tekrarlıyorum. Bu durumun temel nedeni neymiş gençler? Ayın atmosferinin yok denecek kadar ince olmasıymış. Bunu yazmanız yeterli olacaktır. Gelsin dördüncü soru. Yine sevilen sınav soru tiplerinden biri.
Şekilde ayın konumları numaralandırılmış. Bakın görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Önce neyi bulacağız? Verilen konumlarda ayın bulunduğu evrelerin adlarını yazacağız. Hatırlayın, ayın dört tane ana evresi vardı. İlk dördün dolunay, son dördün yeni ay. Bunları unutmayacağız. Öncelikle bir ile başlayalım. Güneş nerede? Solda. Bakın güneşin konumu önemli gençler. Şöyle ışınlar geldi. Ayın bu tarafını aydınlatmış oldu. Şimdi ayın evresini bulurken kağıda bakar gibi çözmeyeceksin. Önce dünyaya gideceksin. Buraya gideceksin. Buradan aya bakacaksın. Neyi fark ediyorsun? Ayın sol tarafı aydınlık. Yani ay burada aslında ters D'ye benzer değil mi arkadaşlar? Buna benzer bir görünüme sahiptir. İşte ters D şeklinde olan bu görünüme ne diyoruz? Lütfen unutmayın. Buna son dördün evresi adını veriyoruz. Geldim ikiye. Işınlar buradan geldi. Ayın şu sol tarafını aydınlattı değil mi arkadaşlar? Şöyle düşünebilirsiniz. Peki biz neredeyiz şu anda? Hocam ekrana bakıyoruz. Biz evdeyiz. Hayır, evde değilsin. Önce dünyaya git. Buraya gideceksin. Buradan aya bakacaksın. Buradan baktığında ayın dünyaya bakan yüzü karanlıkta kalmıştır değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla güneş ışınları buraya vurmadığı için bu yüzey tamamen karanlıktır. İşte ikinci konumda burada ayı göremezsiniz. Tamamen karanlık olduğu için gökyüzünde ayı fark edemezsiniz. Bu evreye de unutmayalım, yeni ay evresi adını vereceğiz. Görünüm şu. Bakın görünümleri şöyle ekstradan sizlere çiziyorum ki kafanız karışmasın. Tamam. Evet, şimdi üçteyiz. En kafa karışıklığı yaratan bu. Yine ışınlar buradan geldi. Şu tarafı aydınlattı. Sağ taraf karanlıkta. Acaba bu hangi evre? Hocam ayın sol tarafı aydınlık. Bu da son dördün. Hayır, yanlış. Sen şu an ekrana bakıyorsun. Ekrana bakma. Önce dünyaya git. Buradan bak. Şimdi bakın şöyle, hatta siz de çizebiliriz arkadaşlar. Bu gözleriniz olsun. Şöyle kafanız olsun. Şu da omuzunuz olsun. Hangi eliniz sağ eliniz buraya doğru bakarken? Şurası sağ eliniz değil mi arkadaşlar? Burası sol eliniz. Bu şekilde aya baksanız ayın hangi tarafı aydınlıktadır? Bakın sağ tarafı, fark ettiniz mi? Yani buradan baktığınızda ayı sağ tarafı parlak olarak görürsünüz. D şeklinde. İşte bu evreye de ne diyoruz? Çok güzel anladığınızı düşünüyorum. Bu evreye de ilk dördün evresi diyoruz. D'ye benziyorsa ilk dördün, ters D ise son dördün. Kaptık mı? Evet, geldik dörde şimdi. Işınlar geldi ve ayın dünyaya bakan tarafını tamamen aydınlattı. Yani sen dünyaya gittin, dünyadan aya baktın, bu yüzü komple parlak görüyorsun. Yani ayı bir bütün olarak şöyle dairesel şekilde aslında gökyüzünde görüyorsun. Bu evre hangisi? İşte bu evrede dolunay evresi oluyor arkadaşlar. Olay bitmiştir. Hepsini yazdık. Yeniden yazalım isterseniz. bir ne olacak? Son dördün olacak. iki sen kimsin? Yeni ay evresisin. Tamam. Peki üçe geldim. üç nerede? Burada. üç de arkadaşlar ilk dördün evresidir.
dört ise gördüğünüz gibi dolunay evresi olacaktır. Süpersiniz. B'ye bakalım. Hilal evresi kaç numaralı evrelerin arasında gözlemlenebilir? Hatırla, hilal evresinde ayın görünümü nasıl oluyordu? Bayrağımızdaki şekil gibi değil mi arkadaşlar? İşte bu hilal evresiydi. Hilal evresini dördünlerle yeni ay arasında görebilirsiniz. Yani şurada bir ile iki arasında hilal evresini görebilirsiniz. Aynı şekilde iki ile üç arasında da yine hilal evresini görebilirsiniz. Bakın dördünlerle dolunay arasında ise neyi göreceğiz? Tabii ki şişkin ay evresini. Şöyle yarısından biraz fazlası ne oluyordu arkadaşlar? Şişkin ay evresini temsil etmiş oluyordu. Şöyle bir görünümü var diyebilirsiniz. Yani yarıdan biraz daha fazlası aydınlıkta kalıyor. O zaman şöyle bir tane daha şişkin ay çiziyorum. Bu da aklınızda bulunsun. O zaman ne oldu cevabımız? bir ile iki arasında görebiliriz. Aynı zamanda iki ile üç arasında yine hilal evresini görebiliriz. Yani şuralarda hilal evresi görülebiliyor. Bunu da ekliyorum ve diğer soruya uçuyorum. Ayın hareketlerini ve bu hareketlerin bir tam turunun tamamlanma sürelerini yazacağız. Şimdi ay bir kere kendi ekseninde dönme hareketi yapıyor değil mi arkadaşlar? Yazalım. Ayın neyi var? Dönme hareketi var. Ayın dönme hareketi. Bunu kendi ekseninde yapıyor. Aynı zamanda ayın dünya etrafında yaptığı dolanma hareketi var. Yazalım. Ayın dünyanın etrafında yaptığı, etrafında yaptığı dolanma hareketi var. Tamam mı? Bir de dünya ile beraber güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Onu da yazalım. Ayın güneşin, güneşin etrafında yaptığı yine dolanma hareketi var. Yani iki tane dolanma hareketi var. Bir tane de neyi var? Kendi etrafında yaptığı dönme hareketi var. Şimdi bunların bir turunun tamamlanma sürelerini yazacağız. Unutmuyorsunuz, ayın dönme hareketi kendi etrafında yaptığı dönme hareketiyle dünyanın etrafında yaptığı dolanma hareketinin süresi yaklaşık olarak aynı. Neydi? yirmi yedi virgül üç gündü değil mi gençler? Hemen yazalım. yirmi yedi virgül üç gün. Bunların süresi yaklaşık olarak ne olacakmış? Tabii ki aynı olacakmış. Bunları unutmayın. Peki ayın güneşin etrafında yaptığı hareket ne kadar sürüyor? Aynı dünya ile beraber yaptığı için bir yıl gibi düşünülebilir. Yani üç yüz altmış beş gün altı saat dersin. Yine buradan da puan kaçırmazsın. Gelsin altıncı sorumuz. Dünyadan bakıldığında ayın her zaman aynı yüzünün görülmesinin nedeni nedir? Bakın yine sınavda yüksek ihtimalle çıkacaktır. Biz dünyadan baktığımızda gençler daima ayın aynı yüzünü görüyoruz. Neden? Çünkü ayın kendi etrafında yaptığı dönme hareketinin süresiyle dünyanın etrafında yaptığı dolanma hareketinin süresi birbirine eşit. İşte bu yüzden dünyadan baktığımızda ayın daima aynı yüzünü görürüz. Hemen seri bir şekilde cevabı yazıyorum.
Evet, bir daha üzerinden geçelim. Neden dünyadan bakıldığında ayın her zaman aynı yüzünü görüyoruz? Çünkü ayın kendi etrafında yaptığı dönme hareketiyle dünyanın etrafında yaptığı dolanma hareketinin tamamlama süreleri birbirine eşittir. İşte bu yüzden her zaman ne oluyor? Ayın aynı yüzünü görmüş oluyoruz. Sırada yedinci sorumuz var. Grafikte ayın ana evrelerinde dünyadan görülen kısımların alanları arasındaki ilişki bizlere verilmiş. Ne yapacağız? Bu evreleri adlandıracağız. Sembolik olarak çizeceğiz. Gençler, sıralama neydi? Her zaman sıralama şu şekildeydi. İlk dördün dolunay, ardından son dördün yeni ay şeklinde evreler birbirini takip eder demiştik. Hemen seri bir şekilde bunların görünümlerini hatırlayalım. İlk dördünde ayı D şeklinde görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde D'ye benziyor. Dolunayda tamamen bütünsel olarak görüyoruz. Şöyle dairesel bir çizim yapacağız. Bu dolunay oluyor. Son dördünde ters D'ye benzeyecek ay. Bu şekilde çizmiş olacağız. Yeni ayda ise ayı göremiyoruz. Ayın dünyaya bakan kısmı karanlıkta kalıyor. Bu şekilde siyah çizebilirsiniz. Şimdi en fazla alan hangisinde? Yani dünyadan bakıyorsun gökyüzünde ayı görüyorsun ya. Gördüğün kısmın alanı hangi durumda en büyük olur? Dolunayda değil mi arkadaşlar? O zaman ikiye hemen dolunay diyebilirsin. Göremediğimiz evre dört yeni ay evresi olur. bir ve üç de mecburen dördünler olur. Dolunaydan önce ilk dördün var. Şuraya ilk dördün yazdım. Bu da son dördün olacak. İlk dördün dolunay, son dördün yeni ay. Sıralamayı da bu şekilde düzenlemiş olduk. Evet, çizimleri burada aslında yapmıştım. İsterseniz bir kez daha yapalım. bir ne yazıyorum bakın. bir ilk dördün evresi. İlk dördün evresinde unutmayın ayı D şeklinde görüyoruz. D'ye benziyor. Şöyle sağ tarafı aydınlıkta kalıyor. Tamam mı arkadaşlar? iki ne olacak? Dolunay evresi olacak. iki dolunay evresi. En büyük alan burada. Ayı bütünsel olarak görmüş oluruz. Şöyle gökyüzünde ayı görüyoruz gençler. Tamamdır. üçe geçiyorum. üç son dördün evresi. Son dördün yazalım. Burada ayı ters D şeklinde göreceksiniz. Bu şekilde sol tarafı dünyadan baktığımızda sol tarafı aydınlıkta kalmış olacak. Ters D'ye benzeyecek, tamam mı? Evet, dörtte ne olacak tabii ki? dörtte yeni ay evresi olacak. Burada ayı göremeyeceğiz. Ay karanlıkta kalmış olacak. Dünyadan baktığımızda o yüzü karanlıkta kaldığı için gökyüzünde ayı fark edememiş olacağız. Evet, hepsini adlandırdık ve sembolik olarak çizdik. Buradan da puanımızı kaptık. Uçuyoruz sekizinci sorumuza. Çok daha basit bir soru ama sınavda çıkma ihtimali oldukça yüksek.
Bilim insanları yaptıkları gözlemler sonucunda güneşin yüzeyinde daha koyu renkli bölgeler olduğunu ve güneş lekesi adı verilen bu bölgelerin hareket ettiğini belirlemiştir. Bu bölgelerin hareket ediyor olması neyi kanıtlar? Arkadaşlar, bu bölgelerin hareket halinde olması şunu kanıtlar. Güneş de sabit değildir, o da hareket halindedir. Unutmuyorsunuz, güneş kendi ekseninde dönme hareketi yapar. Nereye doğru? Saat yönünün tersine doğru. Her zaman hareketler saat yönünün tersine doğrudur. Lütfen bunu kaçırmayın. Evet, dolayısıyla dünya gibi güneş de kendi ekseninde döndüğü için arkadaşlar bu lekeler yer değiştiriyor. Bunların yer değiştirmesine bakılarak güneşin de yine kendi ekseninde dönme hareketi yaptığı kanıtlanmıştır. Hemen bunu da yazalım. Neyi kanıtlar? Güneşin diyelim. Güneşin kendi ekseninde, kendi ekseninde tabii ki dönme hareketi yaptığını kanıtlar. Yaptığını, yaptığını kanıtlar. İşte bu kadar basit. Bunu yazdığınızda yine tam puanınızı kapmış olursunuz. Evet, şu anda çalışmamız bitmiştir. Bir tane de ekstra sorumuz var. Eğer sınavınızda kuvvetten soru gelecekse dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz ve bu soruyu da tıkır tıkır yapıyorsunuz. Arkamıza yaslandık, dikkatimizi topladık. Şekildeki dinamometre on eşit bölmeden oluşmakta ve ölçebileceği en büyük değer üzerinde yazmaktadır. Bakın elli Newton'ı en fazla ölçebiliyormuş. Dinamometreye asılan bilye şekildeki gibi dengede kalmış. Kaç bölme uzamış? üç bölme. Buna göre ölçüm sonucunu bulacağız. Şimdi buradaki dinamometre kaç bölmeliydi? on bölmeliydi. Tamamen hepsi dışarı çıksa neyi ölçmüş oluruz gençler? Üzerinde yazan değeri, yani elli Newton'ı ölçmüş oluruz. on bölme elli Newton'sa bir bölmeyi nasıl bulursunuz? elli Newton'ı alırsınız. on bölme olduğu için ona bölersiniz. Kaç geldi? elli bölü on, sıfırlar uçtu, beş geldi. Tamam, bir bölme aslında beş Newton'a karşılık geliyor. Kaptınız mı? Bir bölme neymiş? beş Newton'mış. Ben buradaki bilyeyi aldım ve astım. Kaç bölme uzadı? üç bölme uzadı. O zaman diyeceksin ki bir bölme beş Newton'sa üç bölme kaç Newton'dır? Nasıl bulursun? Dersin ki bir bilye üç bölme. E, üç bölmede neye karşılık geliyor? Bir bölme beş Newton'sa beş, beş, beş yani topla on beş değil mi arkadaşlar? Veya dersin ki üç çarpı beş Newton'dan bu da on beş Newton'a karşılık gelecektir. Evet, ölçüm sonucumuz ne olacak? on beş Newton olacak. Bu da güzel bir soruydu. Umarım iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle beraber fen sınavı kapsamında süper bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.